Mikrofon Dedektifine hoş geldiniz. Ben Dedektif Sesçim. Bugün birlikte bir sesi çözeceğiz. Kulaklarını aç, dikkatini topla çünkü bu kolay bir görev değil. Şimdi çok dikkatli dinle. Bu sesi duydun mu? Hadi bir daha dinleyelim. Hmm. Bu ses nereden geliyor olabilir? Ormanda mı, çiftlikte mi yoksa bir insandan mı? Tahmin zamanı. Sence bu neyin sesi olabilir? A. Bir domuz mu? B. Bir baykuş mu? C. Bir fil mi? Doğru cevap C şıkkı. Bu bir filin çıkardığı sesti. Filler çok güçlü sesler çıkarabilir. Özellikle hortumlarıyla çıkardıkları sesler kilometrelerce öteden duyulabilir. Ayrıca sesleriyle birbirleriyle haberleşirler. Bir sonraki ses macerasında görüşmek üzere. Eğer sen de sesleri keşfetmeyi seviyorsan kanalımıza abone olmayı unutma. Zil simgesine tıkla, hiçbir sesi kaçırma.